Galatasaray'da yeni sezon öncesi sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılı ekip, transferde atağa kalktı ve üç ismi kadrosuna dahil etti. Aslan, orta sahaya Florian Grillitsch, sağ beke Lyon'dan Leo Dubois, forvet transferi için de Benfica'dan Seferovic isimlerini bitirdi. Sarı Kırmızılı ekipte üç ismin yakın bir süre içerisinde resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Gelecek sezon şampiyonluğu hedefleyen Sarı Kırmızılı ekipte forvete en az iki takviye daha yapılması bekleniyor. Galatasaray'da Mustafa Muhammed'in Fransız ekibi Nantes'in yolunu tutacağı öğrenirken, Gomis'in de takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sarı Kırmızılılar, Muhammed ve Gomis ayrılığı sonrası santrfor bölgesine takviye yapacak. Cagney'i de Karagümrük'e yollayan Sarı Kırmızılı ekip, Seferovic'le birlikte o bölgeye iki transfer daha düşünüyor. Galatasaray'ın forvet transferinde düşündüğü isimler ortaya çıktı. İşte Sarı Kırmızılı ekibin forvet takviyesi için görüştüğü oyuncular. Galatasaray, forvet takviyesi için geçtiğimiz sezonu Anderlecht'te kiralık olarak tamamlayan ve bonservisi Fiorentina'da bulunan Christian Kouame için temasa geçti. Sarı Kırmızılı ekip, yirmi dört yaşındaki forvetin durumunu soruşturdu. Galatasaray'da Muhammed ve Gomis'in ayrılığı resmen açıklandıktan sonra, Kouame için girişimler hızlanacak. Fildişi sahilli hücum oyuncusu, geçtiğimiz sezon Anderlecht forması ile otuz altı maça çıktı ve on üç gol on asistlik performans sergiledi. Bir diğer görüşülen oyuncu ise Umut Bozok. Galatasaray, prensip anlaşmasına vardığı Umut Bozok'un kulübü Lorient ile görüşmelerine devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip, Lorient ile görüşmelere son noktayı koyarak, geçtiğimiz sezonun gol kralını kadrosuna katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki oyuncu, geçtiğimiz sezon Kasımpaşa formasıyla kırk bir maçta yirmi gol sekiz asistlik performans ortaya koydu. Sarı Kırmızılı ekipte forvet takviyesi için gündeme gelen son isimlerden biri Güven Yalçın oldu. Galatasaray, boşta olan milli golcü için nabız yokladı. Beşiktaş'ta olan sözleşmesi biten ve boşa çıkan yirmi üç yaşındaki hücum oyuncusu, geçtiğimiz sezon otuz üç maçta görev aldı ve altı gol üç asistlik performans sergiledi. Kaynak Aspor.